Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Umarım eğlenerek izlersiniz.
Ay kahvem de çok güzel. Çok güzel yapmışım. Ellerime sağlık.
Hayatım, bana da kahve yapar mısın? Ay bu lambalar da hep gözüme gözüme geliyor ya.
Bir tane kalmış.
Aa, aa yine düştüm. Ay benim de işim gücüm düşmek. Hayatım bu koltuğu başka bir yere mi alsak acaba ya?
Yok yok öyle iyi.
Aa, palmiye ağacının yanına koyalım diye ısrar ettin. Ama baksana lambalar elektrik çarpacak.
Öyle olmaz.
Zzzz. Aa, Lale elektrik çarpıyor. Zzzz. Lale kurtar beni. Zzzz.
<laughs>
Aa, düştüm. Aa, Lale sana dedim bak elektrik çarpacak diye çarptı, gördün mü hayatım? Aa, beni düşürüyorsun üçüncü kattan. Ay hayatım. Aa. Az daha gidiyordum ya. Ay çok elektrik çarptı bana, kendimde değilim. Ay.
Neredesin?
Kendimde değilim, şu koltuğu şuradan alalım.
Hayır almayalım ben.
Ele Yine elektrik çarparsa ne yapacağım?
Şey yapma.
Ay şu koltuğu şöyle alalım.
Yok ya yok.
Elektrik çarpacak hayatım. Otur da sana çarpsın o zaman. Aa.
Sen de bir sahipsin ya.
Ay elektrik çarpacaktı az daha.
O zaman
<laughs> Ken'le Barbie nerede? Ken'le Barbie nerede?
ay çok korkunç.
Aa, buraya takları olmalı. Buraya takları olmalı.
Ya sen ne yapıyorsun burada?
Aa, Barbie, ben, ah, gel buraya.
Şimdi benim elimden kaçamazsın.
Gel buraya, elimden kaçamazsın.
Benim elimden kaçamazsın Atay.
Aa, Ken.
Hemen polis arıyorum.
Ken nerede?
Arıyor.
Ken'i bulmam.
Arıyor. E, polis mi? Bizim eve bir cadı geldi. Aynen aynen.
Ken.
Hemen gelin.
Ken gel buraya.
Evet.
Seni hapsedeceğim. Seni hapsedeceğim.
Evet. Hemen polis.
Aa, cadı teyze bizim evimize nereden girdin? Aa, Lale cadı teyze gel. Aa, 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 kafamın üstüne düştüm.
Şimdi şimdi.
Ah, ah, ah. İstediğim oldu. Ah, ah, ah. Gel Lale kurtar beni.
Şu.
Ah, elimden kaçtı. Ah, elimden kaçtı Lale. Ah, ah, gel buraya.
Çıktık.
Gel buraya.
Ah, evden hepsini kaçırdım. Evden hepsini kaçırdım.
Seni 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 seni.
Ah, sizi, size büyü yapacağım. Sizi kavanoza hapsedeceğim.
Sen biliyor musun benim kocam polis.
Aa, öyle mi? Polis olması benim büyülerime işlemez. Seni kavanoza hapsedeceğim ikinizi. Ha, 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 ha. Oo, hokus pokus. Ha, bu sihir işe yaramadı. Bir daha yapayım. Hokus pokus. Ha, yine yaramadı. Ne oldu benim sihirlerime ya? Ha, ha, ha. Gücümü toplamam lazım. Hokus pokus. Aa, işe yaramadı. Ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım ya? Ay, düşünmem lazım. Eyvah, bir yandan da kaçayım usul usul. Ay. Ay, sihir işe yaramadı bir daha. Hokus pokus. Ah, yine yaramadı. Kavanozda değil bunlar. Ne yapacağım ben şimdi? Ay.
Seni polise şikayet edeceğiz.
Oh, benim büyülerim var, benim sihirlerim var. Polis bana bir şey yapamaz.
Ama onun silahı var.
Ah, silah mı? Ne? Ay, ben kaçayım en iyisi. Ay, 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 ay. Ay, ay, çıktım. Ay, çıktım.
Şaşkın kapı aşağıda.
Ne? Aşağıda mı? Aa, ay, ay, ay. Ah, beni vuracaklar silah.
Kilitledik, kilitledik.
Aa, açılmıyor. Ne yapacağım şimdi? Ha, şuradan kaçın.
Kilitledik.
Aa, sığmıyorum. Aa, tırnağım düştü.
Ben aldım onu da.
Tırnağım. Aa, Lale getir çabuk tırnağımı. Tırnağımı istiyorum. Tırnağımı ver.
Taktım, taktım.
Aa, ay sihir şimdi Lale'ye geçti. Ne yapacağım?
Bir, iki, üç.
Aa, aa, sihir tutmadı. Yaşasın. Sihir tutmadı.
Bir, iki, üç.
Aa, aa, ne oldu?
Bir, üç.
Sihir tutmadı.
Bir, iki.
Ay kaçayım en iyisi. Ay.
Tırnağını unuttun şaşkın.
Ha, ne? Tırnağım mı? Hemen aldım tırnağımı. Ay ben kaçıyorum. Bay bay.
Kilitledik.
Ay, açtım. Ay. Ay. Gitti. Ay gittim ben. Hoşça kalın.